Zengin kadın sokakta çöp toplayan dilencinin yirmi yıl önce kaybolan babasına benzediğini fark etti. Hemen arabadan inip dilenciye doğru yürüdü. Fakat tam ona bir şey soracakken karnı ağrımaya başladı. Bunu gören dilenci ona biraz yemek verdi. Kadın yemeği yer yemez her şeyi hatırladı. Meğer bu yemek çocukken babasının ona yaptığı yemeğin aynısıydı. Emin olmak için dilenciyi gizlice çöp toplama istasyonuna kadar takip etti ve yemeğin nereden geldiğini sordu. Dilenci yemeği kendisinin yaptığını itiraf etti. Ayrıca bunun küçükken kızının en sevdiği yemek olduğunu söyledi. O zamanlar bir kaza yüzünden ayrıldıklarını, geriye sadece bir kolye dizisinin hatıra olarak kaldığını anladı. Kadın bu kolyeyi görünce yıllardır aradığı kişinin gerçekten babası olduğundan emin oldu. Onu tanımak üzereydi ki çöp toplama istasyonunun sahibi dilenciden yolu kapatan üç tekerlekli aracı çekmesini istedi. Dilenci vakit kaybetmeden aracı sürdü ve uzaklaştı. Zengin kadın babasının bu şekilde acı çekmesine dayanamadı. Asistanını arayarak babası için kolay bir iş bulmasını istedi. Bunun üzerine asistan dilenciyi bir villaya götürdü. Görevi villaya bakmaktı ve aylık maaşı elli bin dolardı. Bu ani iş teklifi dilenciyi konuşamayacak kadar sevindirdi. Daha sonra öğrenildi ki dilencinin en küçük kızı evlenmek üzereydi. Asistan hemen bu haberi zengin kadına iletti. Zengin kadın babasına yirmi yıldır tek başına bakan küçük kardeşine karşılık vermek istedi. Asistanına bizzat adam gönderip düğün mekanını ayarlamasını emretti. Ancak bilmediği şey küçük kız kardeşinin aslında babasına hep kötü davrandığıydı. Küçük kardeş babasının mütevazı geçmişinden utanıyor. Hatta hileli yollarla babasının mal varlığını üzerine geçiriyordu. Babasını düğüne bile davet etmemişti. Yine de zengin kadın onun düğününü ayarlıyordu. Ayrıca babasını almak için de adam gönderdi. Baba kapıda kızının düğün fotoğraflarını görünce bunun kızı tarafından kendisine hazırlanmış bir sürpriz olduğunu sandı. Heyecanla düğün salonuna girerek kızının mutluluğuna tanık olmak istedi. Ama bilmediği şey kızının onun kimliğini kötü kokan bir dilenci diye değiştirdiğiydi. Damat onu oradan kovmaya bile hazırdı. Zengin kadın bu sahneyi görünce öfkeye kapıldı. Herkesin önünde babasını tanıyacağını ve bu hayırsız küçük kardeşe dersini vereceğini söyledi.